Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Noelle Paquette'den bahsedeceğim. Noelle 11 Aralık 1985'te Lynn ve Roger çiftinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Kendisinden başka 3 kardeşi daha vardı. Ontario Sarnia'da ailesiyle sıkı sıkıya bağlı bir şekilde büyüdü. Lise eğitimini bitirdikten sonra bir süre Kore Seul'de zaman geçirdi ve bu süreç boyunca öğretmen olmak istediğine karar verdi. Daha sonrasında üniversiteden öğretmenlik derecesini almayı da başardı. Sonunda St. Matthews Okulu'nda anaokulu öğretmeni olarak işe başladı ve öğrencileri, velileri gerçekten Noel'u çok seviyorlardı. Söylediklerine göre sürekli güler yüzlü biriydi, çocuklarla çok güzel ilgileniyordu, onları gerçekten çok eğlendiriyordu ve velileri de oldukça bilinçli bir şekilde yaklaşıyordu. Bu yüzden kısa süre içerisinde çalışmış olduğu okulda sevilmesi pek de sürpriz olmadı. Velilerin söylediğine göre çocukları hafta sonunu hiç sevmiyorlardı çünkü öğretmenlerini hafta sonu göremiyorlardı. Okuldan arta kalan zamanlarındaysa Noelle bir gönüllü olarak vakıfta çalışıyordu. Bu vakıf engelli, özellikle ciddi fiziksel engeli olan çocukların hayallerini gerçekleştiren bir vakıftı ve orada da zamanının büyük bir kısmını geçiriyordu. Peki okul ve bu gönüllülük işi dışında ne yapıyordu dersek futbol oynamaktan çok hoşlanıyordu. Bazen fitness'a gidiyordu ama belki de en sevdiği şey sevdikleriyle zaman geçirmekti. Arta kalan zamanlarının çoğunu yakınlarına harcamayı seviyordu. Bu da onun sevgi diliydi. Yani zaman ayırmak onun sevgi diliydi. Daha 27 yaşındaydı. Sevilen bir öğretmendi, sevilen bir kardeş, arkadaştı, bir çocuktu ama maalesef ki kaderi oldukça kötü bir noktaya gitti. 31 Aralık 2012'ye geldiğimiz zaman Noelle bir arkadaşının yılbaşı partisine davetliydi. Başlarda parti gayet güzel gidiyordu. Hatta yeni yıla da güzel bir şekilde girdiler. Ama bir noktadan sonra Noelle partideki erkek arkadaşıyla tartışmaya başladı. Oradaki görgü tanıklarının söylediğine göre bu çok büyük bir kavga değildi ama ikisinin de tadını kaçırmıştı. Öyle ki Noelle saat gece 2 civarında partiyi terk etmeye karar verdi. Yakınlarda direkt binip gidebileceği bir taksi olmadığı için de yolu yürüyerek gitmeyi düşünüyordu. Aslında arkadaşları onu sakinleştirmeye, işte birazcık daha eğlenmeye çalışmasına ikna etmek istediler. Ama Noelle bunu kabul etmedi. Gideceği yer, yani evi ve arkadaşının parti evi arasındaki mesafe arabayla bile 20 dakikaydı. Yani yürümek için oldukça uzun bir yerde. Ama Noelle buna aldırış etmedi, kimseyi dinlemedi ve evine doğru yürümeye başladı. Aralık ayı, soğuk bir gece ve uzun bir yoldan bahsediyoruz. Yüksek ihtimalle Noelle da yola çıktıktan bir süre sonra kararından pişman olmuş olabilir. Ama bir noktada Noelle yürürken onun yanına beyaz bir araç yaklaştı.
Araç Noel'ın yanında durdu ve ona istediği yere kadar onu bırakabileceğini söyledi. Noelle da bu teklifi kabul etti. Arabanın şoförü zaten bir kadındı. Yüksek ihtimalle herhangi bir kadından kendisine zarar geleceğini düşünemedi. Araca binmesinin sebeplerinden bir tanesi de şu olabilir diye düşünülüyor. Bu da bölgede aracı ve Noel'ı görenler tarafından söyleniyor. Noel'ın arkasından yürüyen bir tane de genç bir adam varmış yol üzerinde. Noelle bundan tedirgin olduğu için kendisini kurtaracak başka bir araba gördüğünde, bir de üzerine içerisindeki kişi kadın olduğunda güvenip daha güvende olacağını hissedip o araca binmiş olabilirdi. Ama Noelle aracın içerisine bindikten sonra aracın sürücüsü direkt geri vitese taktı ve o arkadaki genç adamı da aracına alıp sonrasında hızla yoluna ilerledi. Bu sırada Noel'ın erkek arkadaşı ona ulaşmaya çalışıyordu ama gece 2.30'dan sonra yaptığı aramalar Noel'a hiç ulaşmadı. Çünkü telefonu artık kapanmıştı. Noel'ın ailesi de endişeliydi. Çünkü erkek arkadaşı evlerini arayıp Noel'ın gelip gelmediğini kontrol etmek istedi ve hala eve varmamış olması ailesini tedirgin etti. Yine de ertesi sabaha kadar beklemeye karar verdiler ama saat öğlen 1.30 civarında artık hala Noelle eve gelmeyince onun hakkında bir kayıp ihbarında bulundular. Bu kayıp ihbarı polisler tarafından başta çok ciddiye de alınmadı. Çünkü baktığınız zaman genç bir kadın erkek arkadaşıyla tartışmış ve sonrasında eve yürüyerek gitmek istediğini söylemiş. Eve gitmekten vazgeçmiş de olabilir, işte gidip bir yerde içmek istemiş, sabahlamak istemiş, bir arkadaşına gitmiş olabilir. Bu ihtimaller düşünüldüğünde yetişkin birisi olduğu için polislere çok da tehlikeli bir durum gibi görünmedi. Aynı gün sabah saatlerinde, yani 1 Ocağın erken saatlerinde saat 4 civarında devriye gezen iki polis memuru bir aracın uyarı ışıklarının açık olduğunu ve yol üzerinde durduğunu fark ettiler. Polis memurları belki de arabada yardıma ihtiyacı olan birileri olabilir diye düşündü ve hemen yanlarına yanaştılar. Araçta 19 yaşındaki Michael McGregor ve 31 yaşındaki Tanya Bogdanovich vardı. Her ikisinin de yüzü, elleri, böyle kıyafetleri kırmızı sıvıya bulanmış görünüyordu. Gerçekten garip bir görüntüleri vardı. Ama hayattaydılar. Herhangi bir sorunları da görünmüyordu. Tanya olanları açıklamak için öne atıldı ve Michael'la beraber ormanda biraz eğlenmek istediklerini, bu eğlence için de kesici aletle bir oyun oynamaya karar verdiklerini anlattı. Ama Michael bu sırada kazara kendini yaralamıştı. Sonrasında geri döndüklerinde arabalarının da bozulduğunu fark ettiler. Bu yüzden hastaneye gidemediler ya da oradan ayrılamadılar. Arabanın içerisinde kendi kendilerini işte yaralarını kontrol ediyorlardı Michael'ın. Polis memurları olay yerine hemen bir ambulans çağırdılar. Tanya ve Michael hastaneye götürüldü. Ama hareketleri hastane personellerinin de ilgisini çekti açıkçası. Çünkü birbirlerine sarılıyorlardı, şakalaşıyorlardı, birbirlerini öpüyorlardı. Yani sanki bir kaza atlatmış veya kötü bir olayın içerisinden çıkmış gibi görünmüyorlardı. Polis memurları bu kişilerin kim olduklarını da biraz araştırmak istediler. Çünkü bulundukları durum baktığınızda gerçekten garipti.
Michael'ın bir pizza dağıtıcısı olduğunu öğrendiler. Tanya ise 3 çocuk annesi bir hemşireydi. Aralarında resmi olarak bir ilişki olduğu bilinmiyordu bu ikilinin ama belli ki bir bağlantıları da vardı, yani oldukça samimiydiler. Bu ikili nereden tanıştı diye düşünürseniz internette yetişkinlere özel bir sitede tanışmışlardı. Birbirleriyle böyle değişik fantezilerini paylaşmaya başladılar ve çok fazla ortak noktaları olduğunu fark ettiler. Bir noktada yüz yüze görüştüler ve daha sonrasında yapacakları korkunç şeyleri planlamaya başladılar. Olaya geri dönecek olursak 2 Ocak tarihinde polis memurlarına bir ihbar geldi. Bir arazide bir adam cansız bir bedenle karşılaşmıştı. Hemen olay yerine ekipler gittiler ve kısa süre içerisinde bu bedenin Noelle Paquette'e ait olduğu öğrenildi. Noel'un durumu gerçekten içler acısıydı. Üzeri tamamen kesici alet yaralarıyla kaplıydı. Her yerinde kırmızı sıvı vardı ve karın üzerinde duruyordu. Öylece oraya bırakılmıştı. Ve bir şey daha fark ettiler. Çok garipti ama polis memurları oraya gitmeden böyle belki bir 5-10 dakika öncesinde, yani daha doğrusu beden bulunmadan bir 5-10 dakika kadar öncesinde çok yüksek ihtimalle failler olay yerine geri dönmüşlerdi. Bunun sebebinin de olayda kullanılan aletle ilgili olduğunu düşündüler. Hani bunu yapan kişi veya kişiler kullandıkları aleti Noel'un yanında unutmuş veya aceleyle gitmek zorunda kalmış olabilirlerdi. Bu yüzden geri dönüp bu kullandıkları aleti almışlardı. Kendilerine ne kadar güvendiklerini düşünebiliyor musunuz? Yani yaptıkları şey gerçekten inanılmaz. Polislerin kafalarında tabii ki bazı senaryolar oturmaya başladı. Bedenin bulunmasından bir gün önce kesici alet oyunu oynadıklarını söyleyen bir çift bulunuyor ve gerçekten garip bir durumdalar. Üstleri başları kırmızı sıvı içerisinde ama aslında o kadar da büyük yaraları yok ve bir beden bulunuyor. Bir sürü kesici alet yarasına sahip, hayatını kaybetmiş genç bir kadına ait. Üstelik Noel'un bulunduğu yer çiftin aracının bulunduğu yere çok da uzak değil. Evet, ormanın içerisinde bir yerde ama oldukça yakın o yol kenarına. 3 Ocak'a geldiğimizde olayla ilgili yüksek şüphelerden kaynaklı hem Tanya hem de Michael gözaltına alındılar. Ama bu dava süreci oldukça uzun sürdü. Yaklaşık 3 yıl boyunca bazı şeyler gizemli kalmaya devam etti. Polislerin bu süreçte en çok araştırdıkları şey aslında İnternetteki delillerdi. İkili arasındaki mesajlaşmalar, mailler, blog yazıları, bunların hepsini kontrol etmeye çalıştılar ve aralarında gerçekten çok sapkın bir şey vardı. Mesajlarında birbirlerinin en yakın arkadaşları olduğunu söylüyorlardı. İşte doğru oyuncu olduklarını söylüyorlardı ve Tanya Puma'ydı, Michael ise onun yavrusuydu. Birbirlerine böyle garip şekillerde hitap ediyorlardı ve belki de mesajlarında en çok geçen kelime CS'ydi. Birilerine CS'de bulunmak fikri onların en büyük fantezisiydi. Özellikle ormanda CS'den, kesici aletle CS'den aralarında çok fazla sohbet geçmişti. Hatta Haziran 2012'de ilk kez buluştuklarında Michael ve Tanya böyle sanki Michael Tanya'ya CS'de bulunuyormuş gibi bir şey sahnelemişlerdi kendilerince. Daha sonrasında konuşmaları da buna göre geçiyordu. Aslında baktığınızda Tanya bu noktada istekli bir katılımcıydı. Çünkü kendilerince böyle bir konsept belirlemişlerdi. Ama onların kafasında bu herhangi bir insana CS'de bulunmakla aynı şeydi. İnanılmaz. Blog yazılarında sürekli bu tarz olaylardan bahsediyorlardı. İşte birbirlerini bağlamakla ilgili isteklerinden rol yapma, yani çok iğrenç, özür dilerim ama baba kız rol yapma gibi şeylerden bahsediyorlardı. Alışveriş merkezlerinde birbirlerine tasma takarak gezdirmek istediklerinden bahsediyorlardı. Ve Eylül 2012'ye geldiğimizde her şey daha da ilerledi. Normalde ikili arasında geçiyordu bu konuşmaları hep. Yani beraber yapacakları şeylerden bahsediyorlardı. Ama Eylül 2012'de artık bu planlarını birine daha dahil etmeye karar verdiler. Ve bu seferki kişi kesinlikle istekli bir katılımcı olmayacaktı. Tamamen bir kurban seçeceklerdi. Yavaş yavaş bu konuda planlar kurmaya başladılar. Hatta Tanya ilk olarak gidip böyle kendince işte gösterişli bulduğu, bu olayda kullanmak isteyeceği iki tane kesici alet satın aldı. Birisi Michael için, birisi de kendisi içindi. Daha sonrasında Michael'a bir hediye hazırladı. Bu hediye 3 tane kızın fotoğrafını içeriyordu ve Michael bunlardan bir tanesini seçebilirdi. O kişi kurbanları olacaktı. Bir tanesi bu kızların özellikle Tanya'nın çok yakından tanıdığı birisi olarak biliniyor. Bu kızlardan bir tanesini gerçekten de Michael seçti ve söylenenlere göre 3 kız da aslında minyon tipli sarışın uzun saçlı kızlardı. Yani belli bir profile göre seçilmişlerdi. Yılbaşı gecesine geldiğimiz zaman ikilinin planları pek de istedikleri gibi gitmedi. O gece normalde Tanya vardiyasındaydı zaten. Akşam 11 civarında işten çıkacaktı. Ama bu süreçte Michael'la mesajlaşmaya devam ettiler ve Michael'a başka bir kurban seçmeleri gerekebileceğini söyledi. Tanya akşam saat 11 olduğunda işinden ayrıldı ve Michael'la buluştu. Yılbaşı için yapılan havai fişek gösterisini izlemeye gittiler beraber ve orada birazcık yakınlaştılar. Dışarıdan bakıldığında yeni yılı kutlayan tatlı bir çift gibi görünüyorlardı. Ama gece yarısını birazcık geçtiğinde artık kurbanlarını bulmak için ava çıktılar resmen. Ama bunu yaparken de bazı şeyleri planlamışlardı. Arabada bir erkek olursa kurbanları belki de arabaya binmek istemeyebilirdi. Bu yüzden Tanya böyle yavaş bir şekilde aracı sürüyordu. Michael da birazcık geriden yürüyerek gidiyordu. Yani herhangi birini seçtiklerinde tam da Noel'a yaptıkları gibi aracı geri sürüp işte Michael'ı alıp gidebileceği bir aralıktaydılar. Maalesef gözlerine bir süre sonrasında Noel çarptı. Tanya işte durup hava çok soğuk, istersen seni gideceğin yere bırakabilirim, gece geç saatte tek yürüme dedi. Ve Tanya da açıkçası bu teklife sevindi çünkü gerçekten çok üşümüş gibi görünüyordu. Araca binmesinden hemen sonra Tanya geri vitese takıp arkadan ilerleyen Michael'ı da araca aldı. Yüksek ihtimalle Noel, Michael araca bindikten sonra bir şeyleri fark etti ama artık çok geçti.
Michael ve Tanya Noel'ı yaklaşık 18 kilometre kadar uzağa izbe bir ormana götürdüler. Onu kollarından sürükleyerek ormanın içerisine kadar çektiler. Ardından ormanın içerisinde Noel'a CS'de bulundular ve kesici aletlerini çıkarıp onu yaralamaya başladılar. Adli incelemede zaten iç organlarının birçoğunun bu kesici alet yaralarıyla zarar gördüğü ortaya çıktı. Ama asıl hayatını kaybetmesinin sebebi boynundan aldığı yaralardı. Ardından çift kendi isteklerini bitirince artık kendi işlerinin tamam olduğunu düşündüklerinde Noel'ı karların üzerinde o kadar korkunç bir halde bırakıp araçlarına geri döndüler. Ama araç bozulmuştu. Anlattığım bu bilgilerin tamamının ortaya çıkması yaklaşık 3 yıl sürdü. 2015'te duruşmalar başladı ve 2016'da sonunda çiftin cezası belli oldu. Her ikisine de herhangi bir şekilde şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezası verildi. Ve yargıç bu cezayı verirken ikisinin de gerçekten toplumda bir daha var olmaması gereken insanlar olduğunu, en yüksek ceza bu olduğu için bunu verdiğini ama aslında daha fazlasını hak ettiklerini düşündüğünü söyledi. Noel'ın ailesi ise bu acı kayıplarından sonra kızları için kızların adını yaşatacak güzel bir şey yapmaya karar verdiler ve Noel's Gift Foundation isimli bir dernek kurdular. Bu derneğin amacı ihtiyaç sahibi olan çocuklara yardım edebilmekti. Bazen işte diyelim ki bir öğretmen okuldaki öğrencilerinden bir tanesinin varlığının çok da yerinde olmadığını, kıyafetlerinin çok da uygun olmadığını fark ediyor. Bu derneğe başvurabilirdi ve o çocuğa kıyafet yardımı yapılabilirdi. Ya da işte sadece bu okul üzerinden geçmesine de gerek yok. Herhangi birisi yoksul bir ailenin yoksul bir çocuğu olduğunu bildirirse yiyecek, giyecek, okul ihtiyaçları her konuda bu dernek çocuğa yardımcı oluyordu. Çünkü Noelle yaşarken de bu tarz şeyleri çok önemsiyordu. Hatırlarsanız bir dernekte zaten gönüllü olarak çalışıyordu ve hayatını kaybettikten sonra da ailesi onun anısını tam da Noel'un isteyeceği şekilde yaşatmak istediler ki bunu da çok güzel bir şekilde başardılar. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım şeyler bu kadardı. Söyleyebileceğim bu davadaki tek şey, hasta ruhlu bir insandan daha kötü bir şey varsa iki hasta ruhlu insanın ya da birden fazla hasta ruhlu insanın birbirlerini bulması bence. Çünkü birbirlerinden güç alıp daha korkunç eylemlere cesaret bulabiliyorlar. Noelle maalesef ki çok talihsiz bir şekilde hayatını kaybetti. Rastgele seçilmiş bir kurbandı. Ama belli ki o ikili o gece Noel'u bulmasalardı da illa birini bulacaklardı ve birine bunu yapacaklardı. Çok başarılı, yardımsever ve herkes tarafından çok sevilen bir insanın hayatını öylece ellerinden aldılar. Evet, bu davayla ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir? Aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı, videoya like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.